Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tuğutlu. Değerli öğrencim Tonguç'la beraber denklemleri çözeceğiz bugün.
Merhaba hocam.
Evladım, denklemi nasıl çözebiliriz biliyor musun? Hiçbir fikrin var mı?
Hocam genelde ben kopya çekiyorum öndeki arkadaşlardan. Yapamıyorum yani.
Evladım, denklem çözebileceksin, artık kopya çekmeye ihtiyacın yok. Bir kere denklemlerde şunu bilmen gerekiyor.
İnşallah.
Bir bir bilinmeyenli denklemler var. Bak burada bilinmeyen olarak ne var elimizde? X var değil mi?
Evet.
Bir de iki tane bilinmeyenli denklemler var. Bu da iki bilinmeyen denklem. Bak X'i de Y'yi de bilmiyorsun.
Ha.
Ama iki tane denklem veriyor, o yüzden korkma.
İki bilinmeyen denklemleri hiç bilmiyorum hocam ben.
İki bilinmeyen denklemleri bir sonraki videomuzda göreceksin. Bugün bir bilinmeyen denklemleri mükemmel çözeceksin.
Ha iyi.
Bunu hemen söyleyebilir misin? Bir şeyle bilmiyorsun bunu, soru işareti. Soru işaretiyle üçü toplamışsın dört eder. Ya neyle üçü toplarsan dört eder?
Biri toplarsam hocam.
bir ile üçü toplarsan vay yedi, ah dört diyorum ya. Pardon canım, bak kafanı karıştırdım. yedi eder.
Evet.
Ee, kaçla üçü toplarsan yedi eder? Tabii ki dört diyebiliriz.
Dört evet.
Bunu kafadan çözebiliyoruz değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Şimdi bunu kafadan çözebiliyoruz ama daha zor şeyleri nasıl çözeceğiz? İlk başta şu kuralı aklımıza getirmemiz gerekiyor. Yancılardan kurtuluyoruz. Yancılar ne biliyor musun? X dediğimiz şey kutsal bir şey. Bu kutsal şeyi yalnız bırakmamız gerekiyor. Çünkü amacımız bu kutsal şeyin ne olduğunu bulmak.
Ha.
Bu bir sır.
Aynen aynen.
Tamam, bu sırrı bulmak için sırrın yanındaki çalıları ayıklamamız gerekiyor. Bak burada x artı bir eşittir dört ya.
Vay.
Burada bir spastiklik çalı var değil mi?
Evet hocam.
Bundan kurtulmamız gerekiyor. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bu artı biri karşıya göndereceğiz.
Tamam hocam.
Karşıya gönderirken Tonguç, x zaten artık tek başına sol tarafta kaldı. Denklemde bak şunu bilmelisin. Denklemin bir sol tarafı vardır, bir sağ tarafı vardır. Yani her şey eşittire göre şekillenir.
Ha.
Buna biz sol taraf diyoruz. Herkes sol sağ derler ya.
Aynen.
Sol taraf, buna da sağ taraf diyoruz. Şimdi o zaman sol taraftaki artı biri karşıya atınca ne oldu? Artık tek başına kaldı Tonguç'um.
Evet.
Bu artı bir karşıya geçince Tonguç, burada zaten dört vardı. Bu artı bir yanına bunun eksi bir diye geliyor Tonguç.
Evet.
O zaman sonuç x eşittir çat diye dört eksi biri zaten biliyorsun.
Ha. Aynen aynen.
Bak işte sırrı buldun. X neymiş?
Üç.
üçmüş. Aynı buradaki gibi burada da iki x eşittir on derse aslında buradaki ikiden kurtulmalısın. ikiden kurtulmak için şöyle bir metot var Tonguç.
Ha.
Her tarafı ikiye böleceksin.
Ha.
Her taraf dediğim bak sol ve sağ.
Aynen.
Solu da ikiye böldüm, sağı da ikiye böldüm. O zaman bak ikiler sadeleşir mi Tonguç'cum?
Evet hocam.
O zaman x eşittir kaç çıkar?
Beş.
Aferin evladım. Kolay sorularda gerçekten başarılısın.
Teşekkür ederim hocam.
Tonguç, bunlar seni sıkmıyor değil mi?
Hayır hocam, ben şu anda anladığım için mutluyum.
Aferin evladım.
Yancılardan kurtuluyorum hocam.
Yancılardan kurtuluyorsun. Yancıları sevmiyoruz. Bak burada iki tane yancı var. Bir, bir var, bir de üç var. Bunlardan kurtulmalıyız. Ama ilk başta hangisinden kurtulacağız?
üçe yakın olandan değil de uzak olandan başlayacağız.
Ha.
Zaten uzak olanı ayıklamak daha kolaydır. İlk başta uzak olanı karşıya geçireceğiz. üç x eşittir. Bak eksi biri karşıya geçirirsen ters işlemini düşüneceğiz. on yedi zaten buradaydı Tonguç'cum.
Evet hocam.
Eksi bir yana artı bir diye geçiyor Tonguç. O zaman ne oldu?
Aa, doğru.
üç x eşittir on sekiz oldu. Hadi bakalım şimdi Tonguç buradan üçten nasıl kurtulacağız?
Böleceğiz hocam.
Mükemmelsin. Çünkü burada aslında görünmez bir çarpı var. Her iki tarafı da üçe böldüğümüz zaman çatara çutara x eşittir ne çıktı?
Altı.
Mükemmelsin Tonguç. O zaman kolay sorularda başarılı olduğunu ispatladın. Şimdi de birkaç zor soruda nasıl yapacağını gör.
Hayda.
Şimdi bir sürü x varsa bir denklemde Tonguç, denklemin sol ve sağ tarafını görebiliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Solda da var, sağda da var.
Aynen.
Biz böyle bir durumda x'ler bir tarafa geçecek kuralını kullanacağız.
Ha.
X'leri bir tarafa toplayacaksın. Tonguç nerede toplayalım biliyor musun? X'lerin artı olacağı tarafta toplayalım. Bence diyelim ki x'leri solda toplayalım.
Peki.
Buna sol, buna sağ diyoruz biliyorsunuz zaten.
Evet hocam.
Sola geçirebilmek için bu iki x'i buraya atarım değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Bu artı ikiyi de sağa atayım ki Tonguç ne olsun?
Hı hı.
X'ler bir tarafa, normal sayılar da yancılar da bir tarafa geçsin.
Aynen. Aynen mantıklı.
O zaman bunu bu tarafa geçer, geçirirsem üç x zaten buradaydı Tonguç. Ona dokunmuyorum. Ama bunun başında ne vardır? Görünmez bir artı vardır.
Evet hocam.
Artı iki x'i karşıya geçirirsem eksi iki x olmaz mı Tonguç?
Kesinlikle hocam.
Süpersin. Eşittir'i yazıyorum. Şimdi sağ tarafı. Sağ tarafta zaten eksi bir duruyordu.
Vardı evet.
Yancılardan artı iki sağ tarafa geçince yüzünü değiştirdi.
Eksi oldu.
Eksi oldu. Şahane.
Cinsiyet değiştirmek gibi değil mi hocam sanki?
Canım ya sapıtık sapıtık örnekler verme. Cinsiyet değiştirmek aslında çok mantıklı ha.
Karşı tarafa geçince geri bu tarafa geliyor. Geri git gel falan.
Oo. Evet, buna erkekler tarafı, buna kızlar tarafı dersek böyle bir hafif kırılıyor gibi bir şey.
Aynen cins cinsiyet değiştiriyor evet.
Bak çok mantıklı. Senin bu konuda çözümlemelerin gayet başarılı. Herhalde yaşından gelse.
Eski sapık. Evet hocam eski sapıklardanım. O yüzden olabilir evet.
E aman evladım. Bak şimdi üç x'ten iki x çıkarsa üç elmadan iki elma çıkartmış gibi düşün.
Şaka pardon. Aynen.
O zaman bir tane elma kalmaz mı?
Evet hocam.
bir x yazmıyorum da x yazıyorum ben.
Evet.
Anlaştık mı? O zaman bir x dediğimiz zımbırtı bak. Eksi bir eksi iki ne eder biliyor musun?
Eksi üç.
İkisi de dost olduğu için eksi üç eder. O zaman bulduk işte x eşittir eksi üç. Anlaştık mı Tonguç'um?
Harikasınız hocam.
Tonguç burada yapmamız gereken şeyi anladın değil mi?
Anladım. Yer değiştiriyoruz.
Bir tarafa bir tarafa falan filan. Burada da karışık bir örnek vermiş.
Of.
Ama hiç korkmayacağız. Parantezler kek, kebap.
Ha iyi.
Dağılma özelliği diye bir şey hatırlıyor musun Tonguç? Dağılma özelliğinin mantığı şu.
Okul çıkışında dağılma o gibi mi? Hayır.
Hayır Allah cezanı. Bak şimdi parantezin başında, parantezin başında iki ile arasında hiçbir şey yok ama burada biz bir çarpma varmış gibi düşüneceğiz ve bunu içeriye dağıtacağız Tonguç.
Ha. Doğru. İkisiyle tek tek çarpacağız.
Evet, mükemmelsin. iki ile x'i çarparsam iki x eder.
Eksi yazıyorum çünkü ile iki ile eksi dördü çarparsam eksi sekiz eder.
Ha.
Eşittir'i yazdım. Şimdi sol tarafı çok güzel düzenledim. Sağ tarafta ise beş zaten duruyor.
Evet.
Ama burada eksi varsa parantezin başında bu eksi aynı sanki iki gibi içeriye dağılıyor.
Hayda.
Çünkü bu eksi sadece x'in değil hepsinin eksisi Tonguç.
Aynen. Anladım hocam.
O zaman eksi dağılırsa eksi ile artı x çarpılırsa, çünkü görünmez bir artı vardır bunun başında, eksi x eder.
Aynen. Aynen.
Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı ise artı edeceği için artı iki eder Tonguç.
Artı iki.
Tonguç bunu anlarsan eğer çok karışık gözüken denklemleri bile çözebilirsin.
Hocam ben burada şunu anlayamadım. Az önce sol tarafta iki ile x'i çarptınız, dördü çarptınız. Ama sağ tarafta beş ile x'i ve ikiyi çarpmadınız.
Çok güzel bir sorusun. Herkes zaten onu karıştırdığı için buraya onu koydum. Mantık şu Tonguç'cum. Bak beş dediğimiz sayının başındaki işaret ne? Artı değil mi?
Artı.
Burada beş ile bu parantez arasında çarpma gibi bir işaret görebiliyor musun? Hayır. Ne işareti var? Eksi işareti var.
Evet.
Yani beşten bunları çıkartacağız.
He.
Biz paranteze dağılma özelliğini yapabilmemiz için mutlaka çarpma olmalı. Unutma.
Anladım hocam.
Şimdi burada çarpma, ulan burada da çarpma yok diyorsun bana. Halbuki burada görünmez bir bir vardır Tonguç. Bu görünmez bir parantezle çarpılır Tonguç'um.
Evet hocam.
Dolayısıyla burada aslında biz çarpmayı kendimiz yaratıyoruz.
Anladım hocam.
Eğer eksi varsa mesela x artı sekiz mesela, bak bunu içeriye dağıtmak zorundasın. Çünkü bu eksi hangi x'in eksisi mi yoksa sekizin eksisi mi bilmiyoruz.
Aynen.
İkisinin de eksisi. O zaman bu mesela eksi eksi x eksi sekiz diye çıkar. Aynı şeyi orada yaptım ben. Çok güzel bir soru sordum. Bu beş ile bu e, parantez çarpılmıyor, unutma.
Anladım hocam.
Çıkartılıyor. Sonra hemen düzenliyorum. Bu eksi x'i karşıya götüreyim. iki x eksi x karşıya geçerse artı x olur Tonguç.
Aynen.
Eksi sekiz de bu tarafa geçecek ama öncelikle burada kalanları yazalım.
Evet.
beş vardı, artı iki vardı. Bu eksi sekizi de bu tarafa geçirince artı sekiz oldu.
Artı sekiz.
O zaman x ile iki x toplanırsa üç x eder.
üç x.
Bununla yedi on beş eder. Şimdi ne yapacaktım Tonguç?
Böleceğiz hocam.
Her iki tarafı üçe bölecektim Tonguç ve bunlardan kurtuluyordum. X o yüzden yalnız kalıyordu. Cevap beştir diyorum Tonguç.
Aynen hocam.
Ee, şimdi de paydalı denklemlere bakalım. Paydalı denklemlerde şunu bilmemiz gerekiyor. İçler dışlar çarpımına çok dikkat edeceğiz. Ulan burada içler dışlar yok ki diyeceksin.
Hani hakikaten.
İçler dışlar şöyle bir şeydi. A bölü B eşittir C bölü D diye böyle saçma sapan bir şey olsun. Bununla bunu çarpıyorsun, bununla bunu çarpıyorsun, birbirine eşitti. Yani A ile D'nin çarpımı, bununla bunun çarpımı eşittir diyordun. B ile C'nin çarpımıydı. İçler dışlar buydu, mantığı buydu.
Evet hocam.
Burada onu yapmalıyız ama bunun altında bir şey yok.
Ama her sayının altında görünmez bir bir vardır mantığını kullanarak şimdi içler dışlar çarpımını yapmaya çalışacağız. Bununla bunu, bununla bunu.
Evet hocam.
Bak x artı bir ile biri çarparsam zaten x artı bir eder.
Evet.
O da eşittir diyorum. üç ile ikiyi çarparsak altı eder.
Aynen.
Bu biri karşıya atıyorum. X eşittir altı eksi birden x eşittir beş çıktı. Burayı anladık mı canım?
Anladım hocam. Burası kolaydı.
Süpersin. Burada da aynı şeyi yapıyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ama burada parantezler çıkacak. Dikkat et.
Hayda.
Bak bununla bunu çarpacağım. Ama ben sadece a ile bunu çarpmayacağım. Bununla, bak bunun hepsiyle bunu çarpacağım. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağım. iki çarpı a artı ikiyi paranteze almam gerekiyor. Yani bu parantez matematikte o kadar önemli bir şey ki yapmazsan çakozlarsın.
Ha.
Bak bununla da sen söyle parant parantez içinde a eksi biri çarpacağım.
Evet. Paranteze alacağım.
Şimdi parantezleri dağıtıyorum, biliyorsun değil mi dağıtmayı?
Evet hocam.
Bununla bunu, bununla bunu. Bak iki a bununla bunu çarpınca, bununla bunu çarpınca artı dört ediyor.
Evet hocam.
Eşittir. Bununla bunu çarpınca üç a, bununla bunu çarpınca da eksi üç ediyor. Şimdi a'lar bir tarafa, illa x olması gerekmiyor.
Aynen.
Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa. Ben diyorum ki bu sefer de bilinmeyenleri sağ tarafta toplayayım. O yüzden iki a'yı karşıya geçiriyorum.
He, artılar olsun diye.
Aynen artı olsun diye şunu da bu tarafa geçiriyorum.
Güle güle.
Şimdi burada ne kaldı? Sağ tarafta üç a vardı. iki a bunun yanına eksi iki a diye geldi.
He.
Sağ taraf bu şekilde şekillendi. Sol tarafta zaten dört vardı. Eksi üç de onun yerine artı üç diye geldi Tonguç'cum. O zaman üç a'dan a çıkarsa bir a kalır. Yani a kalır.
A eşittir yedi olmuş oldu.
A eşittir yedi olmuş oldu. Süpersin Tonguç. Paydalı denklemleri. Bir sürü payda olursa şunu yapmamız gerekiyor Tonguç'cum. Bir sürü payda var. üç var, iki var.
Evet.
Ve burada da hiçbir şey yok. Ama aslında görünmez bir bir var diye düşüneceğiz.
Evet hocam, her zaman.
Bütün paydaları eşitliyoruz. O zaman bir sürü payda varsa paydaları eşitle kuralını uygulayacağız. Bak paydaları eşitlersek bunu iki ile genişletirim. Bunu üç ile genişletirim. Bunu da altı ile genişletirim ki bütün paydalar altı olsun.
Ha, altı olsun hepsi.
Hayır, harika. Bununla bunu çarparsam iki x eder.
Evet.
Ondan sonra bölü altı. Bununla bunu çarparsam üç çarpı, bununla hepsini çarptığım için çok önemli, dikkat et.
Ha.
X eksi biri parantez içinde yazıyorum. Bölü altı diyorum.
Aynen.
Eşittir altı kere yedi kırk iki bölü altı diyorum Tonguç.
Evet hocam.
Şimdi bak hepsinde altı yok mu? O zaman hepsi birbirine götürdü.
Sadeleşti.
Şimdi sonuç olarak bak iki x artı üç x eksi bir eşittir kırk iki çıktı değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Ama burada çok önemli bir şey yapacağım. Bunu bir paranteze koyacağım. Bunu bir paranteze koyacağım. Bunu bir paranteze koyacağım. Çünkü paydalar yok ederken mutlaka şu parantezleri koyacaksın. Paydaları Yok ederken unutma. Çünkü neden?
Tamamdır hocam.
Şimdi bir sonraki soruda çok detayını anlayacaksın. Şimdi iki x artı bununla bu böyle çarpılıyordu hatırlıyorsun.
Evet hocam.
üç x eksi üç eşittir kırk iki etti.
Evet hocam.
Bununla bu toplanırsa ne der Tonguç?
beş x.
Süpersin. Eksi üç eşittir kırk iki. Bu üçü karşı atarsa ne der Tonguç?
kırk, kırk beş eder.
Harika. kırk iki ile üçü topladığımız çünkü artı üç de gidecek kırk beş.
Aynen.
Her iki tarafı beşe bölersek ne der Tonguç?
dokuz.
Süpersin. Bunu anladık. Şimdi burada çok önemli. Yine beş ile genişletiyorum. iki ile genişletiyorum. Bunu hiçbir şeyle genişletmeme gerek yok.
Evet.
Çarpalım Tonguç'um. Hemen bunu da kırmızıyla yazalım. beş çarpı x artı bir değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bölü on eşittir. Bununla bunu çarparsam ah, eksiymiş. Burası eşittir değilmiş. Bununla bunu çarparsam iki, iki, x eksi bir bölü on eşittir.
dört x. Ha pardon. Aynen.
Burada zaten hiçbir şey yapmama gerek yok. iki x bölü on.
Aynen bir ile, bir ile yapıyoruz, evet.
Tonguç'um bak. Şimdi bütün paydaları götürüyorum.
Evet hocam.
Bütün paydaları götürdüğüm zaman ne yapmam gerekiyordu? Paranteze koymam gerekiyordu. O zaman beş x artı bir.
Evet, o önemli bir kural.
Ondan sonra eksi iki x eksi bir ama bir tane daha paranteze koyuyorum.
Her türlü.
Eşittir iki x diyorum. Bunu da paranteze koyuyorum. Şimdi ne işime yarayacak bunlar? Şimdi bunları açalım. beş x artı beş etmez mi Tonguç?
Evet hocam.
Parantez içinde. Eksi. Bunu da böyle dağıtırsam parantez içinde iki x eksi iki etmez mi Tonguç?
Evet hocam.
Eşittir iki x parantezler var. Şimdi bu parantezleri açmak zorundayım Tonguç.
Ha.
Anlaştık mı? Birazcık sığmadı burası. Hemen şuraya devam ediyorum. Ne olacak? beş x artı beş olduğu gibi açılır ama bu eksi ne yapılıyordu? Her ikisine dağılıyordu.
Ha.
Eksi iki x artı iki oldu. Çünkü eksi ile eksi çarpılınca artı iki oldu. Eşittir iki x. beş x'ten iki x çıkarsa ne olur Tonguç?
üç x.
Süpersin. üç x artı yedi oldu. Eşittir iki x oldu. Bunu karşılarsan ne der Tonguç?
bir x.
Evet. X eşittir eksi yedi çıktı Tonguç'um buradan.
Anladım hocam. Yani parantez önündeki eksiği çarpmamız gerektiğini hatırlatıyor bize.
Süpersin. Evet, harikasın. Şimdi iki önemli soruya bakıyorum. Burada şunu bilmemiz gerekiyor Tonguç. Şimdi bak üç x eksi bunu buna dağıtınca iki x artı altı çıkar. Eşittir x artı altı oldu.
Evet hocam.
Bununla bunu çakınca x artı altı eşittir x artı altı oldu. Yani bunu bu tarafa atarsam sıfır eşittir sıfır çıktı. Bunun çözüm kümesi bütün sayılardır, unutma. Çünkü sıfır eşittir sıfır çıktı.
Anladım hocam.
Her zaman bu doğrudur. Burada ise Tonguç hani paydasına bir diyelim bunun mesela. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. iki x artı üç ile